BusinessHT Live Manşet'ten herkese günaydın. Ben Harika Ertunç. Bugün bize araştırma uzmanımız Kutay Korap eşlik ediyor. Günaydın Kutay.
Günaydın Harika.
Tablomuzu alalım, dünya cephesinden öne çıkan başlıklara bakalım. Fed biraz daha zaman dedi, yüklü tahvil alımlarının azaltılması için biraz daha zamana ihtiyacımız var dedi. Hangi mesajlar çıktı? on altı on yedisindeki on yedi Mart'ta düzenlenen F O M C toplantısının tutanaklarından ne gibi mesajlar çıktı? Neden biraz daha zamana ihtiyaç olduğu söylendi Fed üyeleri tarafından? Birazdan bunlara detaylı olarak bakacağız. Biden'ın altyapı paketini finanse edecek vergi planı açıklandı. Planın detaylarında kurumsal vergilendirmenin yeniden şekillendirileceği belirtilerek kurumlar vergisi oranının yüzde yirmi birden yüzde yirmi sekize çıkarılacağı bildirildi. Küresel piyasalarda destekleyici politika yükselişi dedik. Bugün hem Avrupa tarafında hem Amerika tarafında açılışlar pozitif açılışlara işaret ediyor. Asya tarafında da genel, genel olarak yatay bir seyir hakim diyelim. Şimdi yurt içine alalım.
Evet, yurt içi tarafında e, harika baktığımızda halka arzlar tüm hızıyla devam ediyor. Bugün yeni bir e, şirket daha gelecek. Yarın da Kua Granit e, ilk defa fiyat geçiyor olacak. E, bu yüzden de şimdi ciddi bir şekilde halka arzlarda da talepler var. Son üç halka arza iki buçuk milyon civarında talep geldi şeklinde hesaplamalar yapılıyor. Detaylı konuşuruz.
Hı hı.
Tüm aileye sıçradı. E, dört kişilik bir ailenin tüm ferdine kadar e, uzanan bir borsa çılgınlığı diyelim yurt içinde.
Ne demek bakalım.
Fakat haber başlıklarında borsada bir katalizör yok.
Evet.
Yani ne demek istiyoruz burada? Ne yukarı ne de aşağı piyasayı e, sürükleyecek bir haber başlığı şimdilik yok. Bu da hacimlere etki yaratıyor. Hacimlerde sadece işte Kanal İstanbul gibi bazı haber başlıkları bireysel şirketlerin işlem hacimlerinde e, ciddi sıçramalara neden oluyor. Bütçe tarafına baktığımızda bütçe açık veriyordu, bir anda fazla verdi. Ne oldu dedik.
Evet, değil mi?
Burada da merkezin e, baktığımızda e, kar payından ve yedek akçesiyle birlikte vermiş olduğu payın bütçe tarafına pozitif yansıdığını gördük. Her birini detaylandırırız.
Peki o zaman hatırlatalım izleyenlerimize, sizlerden gelecek soruları, yorumları bekliyoruz efendim. Facebook'tan gönderebilirsiniz, YouTube'dan gönderebilirsiniz. Twitter'da videomuzun altına yorum olarak bırakabilirsiniz. Oradan da bakıp ben Kutay'a yönlendireceğim. İstersen yurt dışı taraftan başlayalım. Kutay, Fed varlık alımlarının azaltılması için biraz daha zamana ihtiyacımız var dedi.
Hı hı.
on altı on yedi Mart tarihli F O M C toplantı tutanaklarından ön plana çıkan başlık bu oldu. Yüklü tahvil alımlarının azaltılmasını kısa vadede öngörmediklerini bildirdiler. Zaten Jerome Powell sürekli kayda değer ilerlemenin zaman alacağını sürekli olarak vurguluyordu.
Hı hı.
O tarafta bunu görüyorduk. yüzde iki enflasyon hedefine bağlı olduklarını ama burada bir artış kaydedilse dahi bunun kalıcı olmayacağını söylüyorlardı. Buna ek olarak Fed yetkililerinden de biz Powell'a destek veren söylemler gördük. Aslında bu zamana kadar hep Powell ve Yellen tarafından evet yüzde iki enflasyonu aşabiliriz ama kalıcı olmayacak orada başlıklarını biz Powell ve Yellen'dan görüyorduk. Şimdi Fed yetkilileri de buna benzer açıklamalar yapmış. Mesela Robert Kaplan'dan gelmiş. İşte önce yüzde iki buçuğa kadar çıkar, daha sonra yüzde iki buçuktan düşüş görürüz şeklinde bir açıklama yapmış.
Hı hı.
Veya işte Charles Evans'tan gelmiş, yüzde üç bile bu koşullarda kabul edilebilir bir oran şeklinde açıklama yapmış.
Evet.
Dolayısıyla şimdi Fed tarafından gelen başlıklar bunlar. Deste-, yani destekleyici oldu küresel piyasalar için de sen neler söylersin?
Şimdi dün F O M C toplantı tutanakları piyasalar nezdinde takip edilen en önemli başlıktı. Çünkü orada da Amerika'da da şunu gördük. Yani evet, geçen hafta teşvik paketi vardı. O piyasaları biraz daha götürdü. İlave katkı sağladı. Tahvil geri çekildi. E bundan sonra da Amerika borsaları için bir hikaye lazımdı. Dün mesela F O M C toplantı tutanaklarına biraz daha analistler yoğunlaştı. Fakat tutanaklardan böyle piyasayı etkileyecek herhangi bir başlık çıktığını söylesek e, çok doğru olmaz. Aslında buradan çok net mesajlar verildi ama piyasaya etkileri çok fazla olmadı.
Hı hı.
Çünkü neden harika? Piyasa zaten bu başlıkları biliyordu. Şimdi olay şuydu. E, Mart'tan sonra bir araba kullandığını düşünelim. Fed'in de burada direksiyonun başında olduğunu varsayalım. Gaza basan bir Fed vardı. Ekonomiyi desteklemek için durmadan yakıt alan bir Fed vardı. Şimdi yavaş yavaş e, ayağını zaten gazdan çektiğini biliyorduk biz Fed'in.
Evet.
Bundan sonraki süreçte yatırımcıların takip ettiği başlık şu olacak harika. Ne zaman frene basacağım? Ne zaman frene bastı değil. Fed diyecek ki, örnek veriyorum, ben e, işte iki bin yirmi ikinin ikinci yarısından sonra yavaş yavaş frene basacağımı söylüyorum dediğinde iki bin yirmi ikinin başında o zaman işte biraz daha e, piyasaların tepkisini daha net bir şekilde takip edebiliriz.
Evet.
Ama bu gelen başlıklardan mesela varlık alım hızında değişiklik yapmadan önce bunun iletişimini çok önceden yapılması gerekir.
Evet.
Aslında dediğim bu, yani frene basmadan önce söyleyecek.
Ne kadar mesela burada makul olan nedir Kutay? Ne kadar süre önceden bunun yönlendirilmesi yapılmalı?
Ya şimdi mesela baktığımızda bundan sonraki dönemde önce bir enflasyonu takip edileceğini, bunun izleneceğini iz, e, takip ediyoruz biz notlar içerisinden. Fakat e, işte dot plot diye de adlandırılan bu noktasal e, işte grafiklerden, tablolardan da okuduğumuz çoğu Fed üyesinin zaten hali hazırda iki bin yirmi üç sonuna kadar faizlerde herhangi bir şekilde değişikliğe gidilmesi beklenmediklerini söylüyor.
Hı hı. Grafik.
Fakat şimdi bunun etkilerini biz yavaş yavaş izleyeceğiz. E, nasıl izleyeceğiz yavaş yavaş? Bir, enflasyon Mayıs ayı itibariyle geçen yılın baz etkisinden dolayı yüzde iki buçuklara çıkması bekleniyor.
Hı hı.
Buradaki seyrin önümüzdeki dönemlerde nasıl devam edeceği önem sarf ediyor.
Gerçekten kalıcı olmayacak mı yoksa biz orada daha uzun süreli bir seyir mi göreceğiz? Bunu takip edeceğiz.
Aynen. Yani çünkü zaten hedef Fed'de yüzde iki enflasyonda ortalama yüzde iki enflasyon hedefine evrildiğini görmüştük.
Evet.
Artı istihdam piyasası. Ben mesela ne zaman Powell'ın konuşmalarını dinlesem Powell'a e, direkt sorulan soru işte bu varlık alım hızı yavaşlar mı? Fed ne zaman faiz arttırmaya başlar dediğinde Powell biz bunun sinyalini zaten çok öncesinden vereceğiz yapmadan önce diyor ama amayı ekler eklemez istihdam diyor.
Evet.
İstihdam piyasasındaki tablo nasıl olacak? Önce bunları okumak lazım. Ondan sonra tahminlerini gerçekleştirmek daha sağlıklı olur. Ama şimdilik kimi ekonomistler iki bin yirmi ikinin başı itibariyle yavaş yavaş bunun sinyallerinin verilebileceğini söylüyor ama, e, şu anlık dediğimiz gibi yüklü tahvil alımlarını azaltmak için daha fazla zamana ihtiyaç var deniliyor.
Evet.
Varlıkların finansal koşullarının önemli ölçüde, e, rahatlattığını da paylaşmış, varlık alımlarının finansal koşulları rahatlattığına dair.
Amerika tarafından devam edelim o zaman. Hazine Bakanlığı Biden'ın büyük planının detaylarını açıkladı desek orada yanlış olmayacak.
Evet.
Şimdi iki nokta üç trilyon dolarlık altyapı paketinin finansmanının nasıl sağlanacağını konuştuk biz burada haftalar boyunca. Daha sonra bunun kurumlar vergisinin bunun önemli bir ayağı olacağı belirtildi.
Hı hı.
Bu açıklanan planda da kurumsal vergilendirmenin yeniden şekillendirileceği ve yüzde yirmi bir olan vergi oranının yüzde yirmi sekize çıkarılacağı belirtildi. Aynı zamanda biz Yellen'dan da bu başlıkları görmüştük. Şirketlerin karlarını deniz aşırı ülkelere kaydırarak yükümlülüklerini azaltmalarına olanak sağlayan bazı durumların daha da sıkılaştırılacağı orada e, vurgulanmıştı. Ne, neler dersin şimdi o taraftaki gelişmeler nasıl şekillendirir?
İşte burada dert tası artık şeye döndü. Evet, biz parayı verdik ama bunu bir yedi sekiz yıl içerisinde kademeli olarak geri toplamalıyız.
Evet.
Bu toplamayı yaparken de içerisinde dağıtmamalıyız. Nasıl dağıtmamalıyız? Bazı, e, büyük şirketleri diğer ülkelere kaçırmamalıyız. Vergi cenneti başlığı da hep buradan geliyor.
Evet.
E, bazı noktalarda mesela işte dün Bezos'un açıklamaları vardı, Amazon'un kurucusu. E, o mesela, e, en büyük vergi ödeyenlerden biri olabilir.
Tabii dünyanın en zengin insanı olmasından mütevellit.
Bu ya aynen kurumlar, aynen kurumlar vergisi yirmi birden yirmi sekize çıktığında bu ş-, en büyük şirketlerin karlılıklarını da etkileyecek bu. E, şirket karlılıklarında mesela Türkiye'de konuştuk, yüzde yirmilerden yirmi ikilerden yüzde yirmi beşlere çıktığı noktada Borsa İstanbul'daki şirketlerin karlılıklarının yüzde altı ila yedi arasında azalması bekleniliyor. E, bunu diğer şirketlere bağladığımızda büyük montanlı şirketlere, onlarda da benzer bir senaryo yaratılabilir. Özellikle şimdi birkaç tane başlık ben gördüm. Bu başlıklarda şu söyleniyor harika. Bundan sonraki dönemde, e, ortak bir paydada buluşabilecekleri söyleniyor. Örnek veriyorum, yüzde yirmi beş kurumlar vergisi otuz tane, e, ülke veya işte O E C D ülkeleri.
Hı hı.
Her birimiz gelin yüzde otuzda buluşalım.
Evet.
E, e, bu, mesela örnek veriyorum, biri yüzde yirmi sekiz verirse bütün yatırımlar oraya kaymasın. Ekonomiler içerisinde de, e, böyle, e, konfliktler, ayrışmalar yaşanmasın deniyor. Fakat ben bu konuda pek katılmıyorum bu başlığa. Neden?
Yani tek vergi cenneti yapan bu mudur?
Para...
Yani başka hiçbir faktör burada geçerli değil mi? Değil mi? Bunun da düşünülmesi gerek.
Tabii ki de o, o kesinlik kesin kez, yani tek bir nedenle bunu yargılamak yanlış olur ama benim düşüncem şu: parayı dağıtırken eşit dağıtmıyorsun.
Evet.
Veya gayri safi yurt içi hasıla, yani Covid'de mücadelede aşıyı dağıtırken herkesin nüfusa dağıtım oranına göre mi dağıttık biz bu aşıları? Hayır.
Hı hı.
Parasal genişleme yaparken her ekonomi kendi gücüne göre daha fazla ekonomisini destekledi.
Evet.
Buna da kimse bir şey demedi. Ama bu ekonomilerin dağıtılan parayı geri toplarken eşit toplayalım deyince de e, bilmiyorum aynı uzlaşmaya verir gibi.
Herkes eşit, bazıları daha da eşit, değil mi? <laughs> O zaman tablomuzu alıp şöyle bir günün ilk rakamlarına bakalım.
Bakalım göreceğiz.
Açılışlar ne işaret ediyor? Bugün açılışlarda genel olarak pozitif bir seyir görüyoruz. S and P tarafında pozitif bir seyir açılış, e, açılışa işaret ediliyor. Nasdaq tarafında da öyle. Aynı zamanda Avrupa tarafı da pozitif bir açılışa işaret ediyor. Küresel piyasalar üzerinde en et-, etkili faktör ne oldu? Dünden beri Fed'den gelen destekleyici mesajlar, tahvil alımlarına yönelik mesajlar az önce de detaylandırdığımız gibi piyasalar üzerinde etkili oldu. S and P'de biz dün kapanışta yeni bir rekor gördük. Aynı zamanda Nasdaq tarafı da Alphabet'ten gelen, e, destekleyici e, yükselişlerle, e, yükseldi, yükselişini sürdürdü diyebiliriz o tarafta. Buradan bakalım bir, e, Asya tarafına. Asya genel olarak bugün pozitif bir seyirdi ama Japonya'da vakaların artmasıyla birlikte kısıtlamaların tekrar sıkılaştırılması ihtimali biraz negatif etkileyici oluyor o tarafta. Altına bakalım. Altın Fed yönlendirmesini aslında pek fazla fiyatlamadı. Yatay bir seyirde devam ediyor ama küresel altın fiyatları bu senenin başından beri yüzde sekiz değer kaybetti. Gram altın bu sabah dört yüz elli beş T L civarında seyrederken ons altında bin yedi yüz kırk dolar civarını görüyoruz. Petrol önemli merkezlerden olan, önemli kullanım merkezlerinden olan Hindistan ve Kanada'da vaka sayılarının artması, buna bağlı olarak kısıtlama endişelerinin tekrar gündeme gelmesi, buna ek olarak OPEC Plus tarafından da arzın artırılacağı sinyallerinin gelmesiyle negatif olarak hareket etti. O tarafta biraz düşük, düşüş gördük. Kripto paralar tarafına bakarsak orada da altcoin'lerde bir geri çekilme görüyoruz. Şimdi Kutay'ı alalım böyle.
Evet, e, şimdi harika. Burada e, özellikle kripto para tarafında bıraktın sen. Ben de o tarafa değinmek istiyorum. Özellikle son e, birkaç haftalık süre zarfında altcoin'lerde çok ciddi e, getiriler sağlandı.
Evet.
Ki yerli yatırımcıların da buna çok büyük ilgi duyduğunu e, duyuyoruz. Yani bunu nasıl duyuyoruz? Yani sokakta yürürken de duyuyoruz.
Çevremizde duyuyoruz artık, değil mi? Evet.
Atıyorum işte toplu taşımaya bindiğinde de duyuyorsun. Veya bir telefon geliyor ya hani altcoin'lerde işte şu varmış bu varmış işte nasıl bu alınır mı alınmaz mı? Ve bunlardan çok ciddi getiri sağlayan e, yatırımcılar da oluyor. Fakat dün burada işte örnek vereyim, mesela BitTorrent tarafında yüzde yirmi gibi düşüşler yaşandı.
Hı hı.
Bunun yanında AVAX, Cheese, Balancer, Tron, işte Holo gibi coinlerde yüzde on beş, yüzde yirmi civarında geri çekilme yaşandı. Çünkü burada kripto para tarafında da e, yüzde iki üç civarında kayıplar takip edilmişti.
Evet.
E, ana kripto para Bitcoin'deki düşüş altcoin'leri de etkiledi ama e, bakalım bu tarafı izleyeceğiz. Hani temele dayandırabileceğim benim bildiğim bir başlık yok.
Evet. Ee, geçelim mi yurt içi başlıklarımıza ekleyeceğin bir şey yoksa?
Tabii ki de.
Çünkü yurt içinde önemli başlıklarımızdan bir tanesi Dede'ye borsa hesabı olarak biz bu sabah okuduk bu haberi. Borsadan yabancılar çıkarken yerli yatırımcıda artış görüyoruz o tarafta.
Evet.
E, bu halka arz edilen yeni şirketlerin tavan yapması hangi sebeplere bağlı? O taraf, yani bu ne kadar normal?
Evet.
Değerlemelere nasıl yansır? Veya insanlar hangi yöntemlerle burada hisse alımlarını artırıyorlar, işte bahsettiğimiz gibi halalara, dedelere de hesap açarak.
Şu, evet.
Nasıl oluyor? Bize bir aktarır mısın Kutay?
Şimdi şöyle bir durum var. Bir hatta gazete küpürümüz de var. Biz bunu akşam gazetesinden aldık. Ben e, çok beğendim bu başlığı ve e, ciddi bir şekilde de e, doğru noktalara atışlar olduğunu gördüm.
Evet.
Şimdi istersen hemen bunu bir değerlendirmeye başlayalım. Başlıkta dedeye borsa hesabı demişler. Borsada halka arz çılgınlığı tüm aileye sıçradı. Harika. Esas olay burada. Yani tüm aileye sıçradı.
Evet.
Neden sıçradı? Çünkü şöyle mesela harika diyor ki, örnek veriyorum, en yakından Matrix halka arz olmuştu. Sen diyorsun ki ben Matrix hissesi almak istiyorum. Çünkü biliyorsun ki bundan önceki sekiz dokuz halka arz tavan tavan gidiyor. Ve bu tavan ilk açıldığı gün değil. beş altı güne süren tavan.
Evet.
E şimdi yüzde elli getiri, mesela beş gün üst üste tavan gitse e, düz bir matematikle yüzde altmış civarında bir getiri elde ediyorsun. E şimdi diyorsun ki çok güzel bir kazanç bu. Yani yüzde altmış dünyanın hiçbir yerinde yok. beş altı günde böyle bir getiri nerede var?
Evet.
Kripto paralarda var. Şimdi o tarafa da tabii ki de bizde üç milyon gibi bazı kurumlarda kripto para kullanıcıları var.
Hı hı.
E şimdi bir diğer noktada Borsa İstanbul'da bakıyorsun, BIST otuz hisseleri alsan yüzde elli yüzde altmış yapması için çok ciddi süre beklemen gerekiyor.
Evet.
Temettüsünü de eklesen e, ciddi e, bir bekleme süresi var burada.
Zaten borsa yatırımcısının en temel şeyi bekleyememeleri değil mi? Yani beklemek istememeleri.
E, yani otuz güne kadar e, azalan bir işte e, trading şeyinden bahsediyoruz. Elde tutma süresinden bahsediyoruz.
Ancak o kadar azalmış. Evet.
Aynen. E şimdi ne oluyor? Sen harika olarak gidiyorsun, e, işte örnek vereyim X hissesine on beş bin liralık almak istiyorsun. E sana gelen bakıyorsun rakam altı yüz T L. Çünkü neden? E işte Türk İlaç yüz otuz altı kat talep. E, dinamik ısı, natural gaz yetmiş beş kat talep. Arzuma halka arzda elli üç kat talep gelmiş. Dinamik ısı yirmi yedi. En son Türex altı nokta bir kat. Esenboğa altı buçuk kat. Matrix dokuz kat. Kua Granit beş nokta sekiz kat. Yani şimdi burada bu arada e, artan talebin katsayısında da azalma var ama ne kadar halka arzın büyüklüğü de burada ifade ediyor.
Evet.
E şimdi sen bu kadar talep gelince sen on bin liralık almak istiyorsun. Senin eline altı yüz liralık geliyor. E şimdi altı yüz liranın yüzde altmış kar elde etsen e, kaç yapıyor? İşte yüzde altmış, üç yüz altmış lira gibi bir para elde ediyorsun.
Hı hı.
Neyse matematiği. E şimdi üç yüz altmış lira elde edecek, edeceksin. E aileye dönüp bakıyorsun. Evdekilerin hesabı yok. E ne yapıyorsun? Onlara da hesap açıyorsun.
Evet.
Ee, evde dört kişiden aldığında bunu üç yüz altmış çarpı dört oluyor.
Evet.
Zaten koyduğun sermaye yine değişmiyor burada. O yüzden de böylece işte dedeye borsa hesabı da böyle. Özellikle
Dedemizin haberi bile yok ama adına bir borsa hesabı açılmış.
e, tabii illa haberi oluyor.
<laughs>
Sonuçta nüfus kağıdı var burada, hani bir başvuru tare-, e, imza e, sirkülesi gibi.
Yani teknik olarak detaylar bilmiyorsun.
Evet. Şimdi burada özellikle şu da benim gözüme çarptı harika. Gençler İşte dedelerine gidiyor, hesap açtırıyor. Buradan bir getiri elde etmeye çalışıyor. Fakat uzmanlar tabii bu konuda uyarıyor. Ee, yani hani bu halka arz furyası, evet alıyorsun tavan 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 gidiyor. Ki en sonki halka arzlardan biri bire yedi kat gibi bir ivme yaşadı.
Evet.
Mesela işte bazı getiriler, e, Türk İlaç bir aylık getirisi harika, yüzde dört yüz böyle bir getiri e, değil tabii.
Normal değil, değil mi? Yani burada normal olmayan bir şeyden bahsediyoruz aslında.
Evet. Ya, e, aynen ya anormal getiriler diyebiliriz.
Ne olur peki bu anormal getiriler devam ederse orada bir değerleme hatasından bahseder miyiz?
E, çok ciddi. Şimdi e, değerleme hataları tabii ki de sonuçta bu halka arz olurken bir ortaya fiyat biçiliyorsa bu fiyat değerleme karşılığında biçiliyor.
Evet.
O yüzden hani yatırımcılar da bunu sorguluyor. E, o, örnek veriyorum on beş liraya açılmış hisse yüz liraya gitmiş. Ne, nasıl burada siz o zaman on beş lira değer biçtiniz bu hisseye diyor.
Evet. Ki sonradan da sert düşüşler görüyoruz.
Olabiliyor. Evet, devre kesiciler giriyor araya. İşte bazı yasaklar, kredili alım, açığa satış gibi yasaklar oluyor.
Evet.
Neyse hangi e, şeye aitse, BIST otuz mu, elli mi, yüz mü ona göre. Fakat mesela Türk İlaç bir ayda yüzde dört yüz getiri sağlamış. E, mesela Fade Gıda yüzde yetmiş dört ki yılbaşından bu yana yüzde iki yüz getiri. Esenboğa yılbaşından bu yana yüzde yüz getiri. Kontrolmatik yüzde iki yüz getiri.
Hı hı.
Bunlar T L bazında getiriler. Dolar bazında farklı rakamlara ulaşabiliriz ama genel tablonun gerçekten baktığında e, iştah açıcı olduğunu söyleyebiliriz. Halka arzlardan e, ciddi gelirler elde ediliyor.
Evet.
Fakat şunu unutmamak lazım. İşte sen de diyorsun ya bu kervan ne kadar daha devam eder? Şimdi e, iki binli yıllarda e, oradan tabii duyduklarımızdan ve grafiklere baktığımızdan şunu gördük. iki binde mesela Turkcell'in halka arzı gerçekleşmişti. Turkcell'in halka arzından sonra, büyük bir halka arzdan sonra piyasada döngünün terse döndüğünü izlemiştik. O yüzden yani dikkatli, temkinli olmakta fayda var ama getiriler de cazip şu an.
Evet ama çok dikkatli olmak lazım. Tabii bu konuda normal olmadığına yönelik uzmanlardan da bu konuda açıklamalar geliyor.
Kesinlikle.
Şimdi programımızın sonuna geldik. Diğer başlıklarımızı istersen şöyle birer cümle olarak geçelim.
Tabii.
Sen demişsin ki Borsa İstanbul'da katalizör yok. Şu an bir hikaye yok. Hacimler zayıf. Ee, en son işte yerli yatırımcı sayısının son bir yılda ciddi oranlarda arttığından bahsetmiştik. Cumhur da bu sabah radyoda e, şundan bahsetti. Ya şu anda biz bizeyiz dedi. Yani yabancı yatırımcı çok fazla görmüş.
Evet.
Şu an biz bizeyiz dedi. Dolayısıyla o tarafta şu an yeni bir hikaye yaratılana kadar e, katalizör yok, hacimler zayıf.
Ben evet. Hacim çok düşük, on yedi milyar T L gibi, hatta beş günlük bir işlem hacmi tablomuz da var. Onu da hemen görürsek hızlı güzel olabilir.
Hı hı.
E, çok bakıyorsun kırk bir milyar T L hacim varmış Aralık ay, aylarında, bu kademe kademe aşağı geliyor. Dün on sekiz milyar T L gibi bir işlem hacmi vardı borsada. E, haber başlığı yok. Yani piyasayı yukarı veya aşağı taşıyacak e, bir not yok.
Evet.
Dün mesela Kanal İstanbul haber başlığıyla sadece bunun bir milyar T L'sini Emlak Konut hissesinde gördük. O yüzden hani bundan sonraki haber başlıkları risk iştahını arttırır veya düşürür ki sadece bizde değil küresel piyasalarda da işlem hacmi zayıf. Çünkü orada da risk iştahı yok.
Peki, teşekkür ederiz bize eşlik ettiğin için yayında. Şimdi bugün genel olarak neye bakacağız? Dünya genelinde Almanya tarafından alınacak fabrika siparişleri verisini takip edeceğiz. Aynı zamanda Amerika'dan haftalık işsizlik maaşı başvurularını alacağız. Yurt içinde her perşembe olduğu gibi döviz tevdiat hesaplarındaki değişimi takip edeceğiz. Bugün saat on dokuzda Jerome Powell'ın konuşması da olacak. Bu da önemli başlıklarımızdan bir tanesi. Yarın görüşmek üzere.